Merhaba arkadaşlar, Oyunsör'den tekrar karşınızdayım. Bugün Five Nights at Freddy's üç oynayacağız. Çıktığını gördüm. Oynayayım dedim. Galiba başka bir karakter var Five Nights at Freddy's ikiye göre. Bakalım. New game. İşte anlatıyor falan. Devam ettirmişler oyunu. Saat on iki. Açma, açma, açma. Sevmiyorum telefonla konuşmayı. ikiye göre değişiklikler var tabi. Baksanıza. Kapı falan tek girişli. Camımız var bir tane. Kamera. İşte kameraların görüntüleyici işte. Biz buradayız. Galiba bu sefer daha başka bir yaratık var. Biz onu arıyoruz. Bu ne? Haydi ses kamera sistemi, ventilation, alarm galiba. Hepsini, hepsi. Galiba sistem restart. Galiba hepsini sıfırlıyoruz buradan. Hadi bakalım ne oluyor. Saat yine altıya kadar değil mi? Herhalde altıya kadar bekleyeceğiz. Five Nights Freddy's. Oğlum Freddy'yi biz yapmamış mıydık ya? Şimdi galiba başka bir yaratıkla uğraşıyoruz. Allah Allah.
Hello.
Korktum, Allah çarpsın korktum ya. Ya sen nasıl bir şeysin ya? Ya pizzacı dükkanında böyle şey mi olur ya? Ağzına küfür de et- etmeyeceğiz. Oğlum bura nasıl pizzacı lan? Yaratığa dair hiçbir iz yok. Freddy. Kaldırın şunu şuradan ya. Vay.
Nereden gelebilir bu? Bu yaratık. Burada bir kapı var. Bir de burada. Gelirse bir buradan gelir, bir buradan gelir. O kapıya burada. Bakalım bakalım başka. Yani hiçbir bir şey bulamadık mı yani? Saat dört oldu anasını satayım. Nerede anasını satayım bu? Ee, burası tamam. Bekleyelim bir ya da neyse ya, arayalım. Saat beş oldu, beş beş. Neyse.
Hello.
Galiba bir şey yok burada. Ya vallahi alın şunu ya. Saat altı oldu. E. Bu ne anasını satayım. Yağmur mu yağıyor şimdi? Ne var ne yok. Follow me, takip et diyor. Takip et. Ata ata ata. Lan! Öldük anasını satayım. Ha neyse arkadaşlar. İlk gecemizi geçirdik. Sonuçta bu beş gece. Hepsini birden çekmek olmaz. Açma açma. Bu videoyu kesiyorum. Takip etmeyi unutmayın. Doğrusu abone etmeyi unutmayın. Abone etmeyi dedim. <laughs> Abone olmayı. Daha yeniyim bu işte. İlerleyeceğimi düşünüyorum. Sonra görüşmek üzere.